Merhaba arkadaşlar, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki yufka ile pratik bir gözleme yapacağız arkadaşlar. iki yufkadan sekiz adet gözleme çıkıyor arkadaşlar. Malzemelerimizi sayalım. iki yüz gram ıspanağım var. iki yüz iki yüz elli gram diye geliyor arkadaşlar. iki adet yufkam var. Yarım çay bardağından az sıvı yağım var. Yarım çay bardağından az suyum var. Sıvı yağımdan iç karıştıracağım. Malzemelerimizi yapmaya başlayalım. Arkadaşlar yumurtamı önceden pişirdim. Soğuttum ben. Bu tarifimi arkadaşlar peynirli de yapabilirsiniz. Yumurta ya da kıymalı veya soğanlı da yapabilirsiniz, peynirli diye. Bir miktar da tuz ilave ediyorum. İsteğe bağlı pul biber de ilave edebilirsiniz. Gözlememizi yapmaya başlayalım. Arkadaşlar ıspanağım hazır. Yumurtasıyla iyice karıştırdım. Yufkamı alıyorum, yapmaya başlayalım. Arkadaşlar yufkamı dörde bölüyorum. Diğer yufkamı da öyle ortadan bölüyorum.
Arkadaşlar yufkalarımı kestim. Dörde böldüm. Sahur için diye çok harika bir tarif arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Yağımın içine suyumu da ilave ediyorum. Bir tane yufkamı alarak arkadaşlar yağlı suyumdan iyice sürüyorum etrafına. İç malzememizi de koyalım. Kenarlarına katlayarak arkadaşlar gözleme şeklini verelim. Katlarını da yağlıyorum. Böyle arkadaşlar. Diğerini de yapıyorum. Fırın diye kullanmadan yapacağınız bir gözleme arkadaşlar. Hepsini yapıp geliyorum. Arkadaşlar gözlemelerim hazır. Pişirmeye başlayalım. Arkadaşlar tavamın altına bir miktar sıvı yağ koydum. Yaptığımız gözlemeleri koyuyorum. Kısık ateşte pişiriyorum arkadaşlar. Kontrollü bir şekilde. Üzerine de sıvı yağ sürüyorum. Daha güzel kızarması için.
Hem kahvaltıya hem de sahur için harika bir tarif arkadaşlar. üç tane birden koydum ben tavama. Tavam döküm tavası arkadaşlar. Tavanız küçükse tek tek de pişirebilirsiniz. Arkadaşlar gözlemelerim altı da kızardı böyle. Arkadaşlar gözlemelerim altı da pişti. Tabağıma alıyorum. Bir miktar yine yağ ilave ediyorum. Üzerlerine yağımı da sürüyorum. Pişmesini bekleyeyim. Kamera arkasında hepsini yapıp geliyorum. Arkadaşlar gözlemelerim hazır. Pişti, altı da üstü de böyle.
Hem kahvaltıya hem sahura pratik bir tarif arkadaşlar. Hemen yapabileceğiniz bir tarif. Ispanakları da pişti iyice. Deneyecek olan arkadaşlarıma da afiyet olsun. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olup daha değişik tariflerden haberdar olmanız için zil sesini açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Yepyeni bir tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın.